Herkese yeni yeni videomuzdan selamlar arkadaşlar. Bugün Build, Build a Water Slide. Az önce bir an Hindistanlılar İngilizce konuşması gibi söyledim. Build ne oğlum? Bugün arkadaşlar yine ne yapıyorduk? En son nerede kalmıştık? Galiba evet, bunumuzu yapıyorduk arkadaşlar. Çok güzel. Bugün devamını yapacağız. Nerede kalmıştık derken aklıma şu an geldi. Kaydıran arkadaşlar devamını yapamamıştık. Neyimiz eksikti? Bu alan eksikti. Şimdi bu alanı alacağız. Havuzu genişleteceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da artık yapmaya başlayabiliriz. Ne yapıyoruz? Hemen videoya geçmeden önce siz de bir aşağıdan videoyu like atmayı unutmuyorsunuz. Eğer atmazsanız da ileride beğenirseniz atmayı unutmayın arkadaşlar. Hype atabiliyorsunuz da hype atın. Ne yapıyoruz? O zaman başlıyoruz. O zaman ben alıyorum bunu arkadaşlar. Kanka. Lan nasıl alamıyorum oğlum? Lan oğlum on K'm yok mu? Arkadaşlar on K'mız yok mu bizim? Lan video başlarken nasıl bunu hesap etmedik? Dur buraya gidelim. Bir tub tubesları sat diyelim. Evet. Kanka hayır yapmamız lazım. Alamadık. Get a free hemen clean tube. Arkadaşlar bir buçuk dakika sonra ödül kazanacakmışız. Ama yalnız bizim on K ihtiyacımız var. Video başlamadan önce arkadaşlar ha on K ödülü geldi derken şimdi geldi. Tamam ya. Ben de diyorum ki arkadaşlar bana seksen beş K para verdi oyun. Çevrim dışıyken para veriyormuş. Verdi. E bu para nereye gitti dedim ben de. Buradaymış arkadaşlar. Aldık. Artık alanımızı da aldık arkadaşlar. Ne yapacağız? Rahat rahat şimdi yapabiliriz. Şimdi inşa etten burayı kalanımızı inşa ediyoruz arkadaşlar. Bir tane daha inşa ettik şimdi. Gidelim hemen yeni alanımızı satın alalım arkadaşlar. Kaydırak alıyoruz. Şimdi evet diyorum kanka, bana pahalı bir şey ver ya. En pahalı ne var? Şu mu var? Aha alamıyoruz vallahi. Şundan alalım o zaman. En pahalının bir ikincisi. Hemen inşa ediyoruz arkadaşlar. Bunu tamam bak tam bayağı büyüttük arkadaşlar. Yalnız bu yuvarlak bir şey dönüştü. Böyle dönüp dönüp döngü mü oluşturacağız? Biz ne yapacağız orada? Gidelim bir bakalım. Gelmişken kendi şeyim tupsum nerede oğlum? Tapsım. Water slides. yüz K'ya da ikinci alanmış. Başlıyoruz abi paramızı kazanmaya. Bak burada bir sorun oluşmuş. Hemen bunu çözmemiz lazım. İnşa et. Şimdi nerede bizim bu sorun? Sil. Sil. Sil kanka. Heh, böyle mi inşa etsek acaba? Tamam. Böyle inşa edebiliriz. Okey. Sanki böyle daha düzgün oldu. Artık güzelce kayabiliriz. Bir bakalım arkadaşlar. Bakalım abi, şu an kayıyoruz. Ve şu andan itibaren videoyu beğenmezseniz hala beğenmezsiniz. Beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Oğlum ben niye bugün konuşamıyorum lan? on kelimemin sekizi hatalıydı bugün. Bir başkasına gidelim bakalım millet neler yapmış arkadaşlar. Onlar da bir kaymaya çalışalım. Oha adam neler yapmış oğlum. Bak bak adam neler yapmış. Yalnız adamın parasını alabiliyor muyuz? Şimdi o zaman Tubs'a gidelim arkadaşlar. Kendi Tubs'ımızdan alalım. Tubes. Şundan da al. Tamam. Şimdi kendi water slide'ımıza gelip inşa edelim. Yapı seçin diyor. Seçtik ya kanka. Sil kankam. Aa bu çevrilmiyor mu? Hmm, nasıl yapsak kanka? O zaman free cam. Dur. Bu çevrilmiyorsa sıkıntı. Ya kanka o zaman şuradan bir ayak mı almamız lazım? Ne almamız lazım? Sil. Bir dakika bunları çıkalım. Bir water slide'e tekrar bir gidelim Tubs'a arkadaşlar, pardon. Yani nasıl şey yok ya. Şu stoktan gelmesi lazım arkadaşlar acilen. iki dakika içinde stoklar yenilenecekmiş. Elimizdeki şeyleri satmak istiyorum ya. Şu kalanları arkadaşlar. Burada ödül satma yeri falan değil. Bir, bir bakalım şimdi. Baya güzel para veriyor aslında da. Sorun sadece şey şurası. Aa gift aldık.
Çok güzel bir şey dönüştürecektik ama olmadı. Niye olmadı? Çünkü çünkü yeniden doğuş atalım mı? Yeniden doğuş. Şunlar mı eksik? yüz K yapınca galiba yeniden doğuş atabiliyormuşuz. Stoklar yenilendi diye çıktı sanki, ben yanlış bilmiyorsam. Bir buçuk dakikası var arkadaşlar. Bir buçuk dakika beklemek zorundayım. Aha açıldı. Vallahi geldi. Çok güzelsin be. Tamam. Şimdi ta tamam. Şimdi çok güzel bir şey dönüşecek arkadaşlar kendi. Lan dur dur. Çevir. Ya kankam dur bir dakika ya. Oğlum insene. Ne, ne kaydırak kayma meraklısıymışım ya. İnşaat free cam'e geçelim. Dönen bir boru yok mu? Adamın base'ine doğru gittik bu arada. Bir dakika. Şöyle. Heh, şimdi oldu. İnşa et, inşa et, inşa et. Tamam. Oo, bak şimdi süper oldu arkadaşlar. Bak şimdi süper oldu arkadaşlar. E, dönüşümüze verdik. Oo, şu an bak şu an bir kaymak isterim işte. Şu an süper oldu. Orası çok güzel para veriyor. Saniyede dokuz lira veriyormuş o yüzden galiba. Buralar iki iki, aha yirmi beş var saniyede. Şu an fena para toplarız işte. İşte istediğim şey buydu arkadaşlar. İstediğim şey buydu. Şimdi Tups'a gidip tekrardan bir güncellenmiş yeni bir stoklara bakalım. Ne gelmiş mesela. Bundan bir tane daha aldık. Bir de şu üç K'lıktan bir tane daha alalım. Water slide diyelim, inşa et. Hemen free cam'e geçiyoruz. Düz, düz boru. Düz, düz boru. Var ya şu an fena bir şey yapmaya başladık arkadaşlar. Hafiften şöyle bir bakalım. O ne lan? Havadan niye şey çıkıyor? Kızıl ötesi ışınlar gibi ışınlar çıkıyor arkadaşlar. Tekrar bir kayalım. Bak şimdi otomatik para bin olacak bile zaten. Gördüğünüz gibi bin lirayı çabuk geçiyoruz artık. A F K kaldığınızda da oyun size arkadaşlar paranızı vermeye devam ediyor. Bu güzel bir olay. Yani bir gün iki gün oynamasanız yüz bin lira paranız oluyor yani. Bu şekilde kadronuzu bayağı büyütebiliyorsunuz. Bizden başka büyük yapabilen var mı? Mesela Rebirth. Aa, bizim de mi bir Rebirth'ümüz var? Biz ne zaman Rebirth attık mesela kanka? Ben atmadım. Şu diğer çocuk değil mi? Benim değil bu galiba lan. Benimki hangisi? Benimki bu mu? Ha, o çocuk kendisi şunuymuş. Bu tekrar tekrar aynı yere mi geliyor? Mesela şimdi buradan dönse kanka, buradan gelse yok, aşağı düşüyor. Aynen, aynen aşağı düşüyor. Biz tekrardan kendi water slide'ımıza gidelim. Bir tekrardan bir kayalım. Bir buçuk dakika sonra bir, bu ne? O havadaki şeyler gidecekmiş galiba. Oyun güzel aslında. Biraz çözülmesi gerek. Biz Roblox'ta çok oyun oynadığımız için çözemiyoruz ama. Aa, orada aura var. O ne be? Şimdi Tubes'a gidiyoruz arkadaşlar. Tubes'umuzdan kendi şeyimizi alacağız. Yükselteceğiz. Ne alacağız? Şöyle bir yedi buçuk K'lıktan üç K kaldı. üç K'da düz boru alsak mı? Düz boru alsak tamam. Water slide inşa et. Şimdi free cam diyoruz. Düz boru koy. Dur sil sil kanka, orada değil. Şu tarafa. Heh, böyle oldu. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi nasıl oldu? Yalnız burası fena para veriyor. Şu el saniyede dokuz lira veriyor ya. Bir de şurada yirmi beş lira var. Aa bak burası arkadaşlar. Orası da fena veriyor. Gerçi hepsi fena veriyor. yirmi beş yirmi beş veriyor saniyede. O yüzden çok para yapıyor. Çok para veriyor yani aşırı. Lan mikrofonu eğilme. Kulaklık mikrofonu var. Eğiliyor arkadaşlar. Sabahtan beri onu düzeltmeye çalışıyorum ben.
Şimdi çok hızlı para veriyor ama bizim o ne lan ki bizim kaydıranlarımızda niye kayıyorsun? Mira kanka videoya like at, atarsan izin veririm kaydırandan kaymana. Buradan da arkadaşlar galiba parayla bir şeyler alabiliyormuşuz. Yeniden rebirth. E, yeterli para yok. Tekrar bir kayalım. Şimdi gidip tekrardan o borudan alacağım arkadaşlar. Burayı biraz daha büyüteceğim. Yukarı doğru çıkacağım bu sefer. Şu an fena gidiyoruz. Aura yazıyor orada. Çok para verdiği için galiba herhalde özel bir kaydırak almışız. Haberimiz yok. Çok fena para kastık yalnız. Tubes'a gidiyoruz. Would like to satmak istiyor musun diyor. Evet, evet istiyorum. Şu sekiz K'nın açıp. Aa, on K'da stok yok. Çüş. Kaç milyon? beş yüz milyon. Saniyede iki yüz elli veriyormuş çünkü o. Alabildiğimizi alalım bence. Tamam. Şimdi kendi water slide'ımıza gidiyoruz arkadaşlar. Buradan tekrardan inşa ede basıyoruz. Free cam diyoruz. Ee, bu tarafa. Heh, bayağı bak güzel yapmaya başladık şimdi. Ya bir de bizim yukarı doğru bir boru almanız lazım. Şu yukarı doğru arkadaşlar. Şuradan tam şuradan şöyle bak şuradan şuradan yukarı doğru çıkmamız lazım. Bir bakalım ne kadar güzel yapmışız. Bir test edelim. Bayağı güzel de kayıyoruz şu an. Bu oyunu sevdim. İlk videoda demiştim zaten. Ben bu oyunu sevdim arkadaşlar. Gerçekten eğlenceli bir oyun. Aura. Zaten oradan geç buraya gelince zaten yirmi k paramız oluyor direkt. Bakalım onuncu videoda falan bu oyunda nerelere kadar gidebileceğiz. Piu, fena atladık. Piu. Ton Tubes'tan şu ben yukarı aparatını almak istiyorum. Speed Booster. Döndür. Cık, alamıyoruz. Bu saniye yirmi beşlik vardı. Tırmanış borusu. Aa, bunları almam lazım bir tane. Bir tane daha alabiliyoruz ama neyse. Dur ya, kayma. Kayma kayma. Lan dur. İnşa et. Free cam. Oha. Dur sil. Bunu yukarı doğru. Oh, şu an süper bir şey oldu ya. Şu an daha süper bir şey oldu. Gittikçe geliştiriyoruz. Çok fena bir yere geldik arkadaşlar. Şimdi bakın. Şurada yirmi k oluyordu zaten paramız. Zaten aynen bak yine burada yirmi k oldu. Çok fena para veriyor şu an. Uzaya yapacağız herhalde. Yakında uzaya kaydırak yapacağım. Oha, elli k oldu zaten para. Yani burada da fena kastık. Diğer aa bizden başka yapabilen de yok. Zaten çocuk şu var sadece Mira. Mira sen niye kendini geliştirmiyorsun? Bayağı bir kötü şeyi var arkadaşlar. Kaydırağı var. Mira bunu Allah aşkına sahne bir lira veriyor, dört lira. Aa, yapmaya başladı. Neyse arkadaşlar, videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağı taraftan like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.